Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu YouTube'da daha önce izlediğiniz videoları nasıl silebilirsiniz ve bu işlemin kaydedilmesini nasıl tamamen kapatabilirsiniz? Yani izlediğiniz videoları artık hiç kimse görmesin istiyorsanız neler yapmanız gerekiyor? Bunu anlatacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak YouTube'a giriş yaptım. Burada sizlerin görmesi için sağ alt tarafta kitaplık bölümüne geliyorum. Ve burada geçmiş diye sorgulattığımda benim bugün ya da dün YouTube'a ne zaman girdiysem izlediğim videoları burada görebiliyorum. Ve eğer bu hesabı, bilgisayarı, telefonu kullanan başkası varsa o da aynı şekilde görebiliyor. Bundan kaçınmak için tabii ki ilk olarak siz şuradaki sağ üstteki 3 noktaya tıklayıp geçmiş kontrolleri diyebilirsiniz. Geçmiş kontrollerine geldiğinizde burada izleme geçmişini temizle diye bir seçenek var ve izleme geçmişini temizle dediğinizde az önce kayıtlı olan bütün o geçmişte izlenen videolar silinmiş olacak. Ama bu işlemi tamamen durdurmuyor. Çünkü siz geçmişi temizledikten sonra bir saat sonra yeni bir video izlediğinizde o da geçmişte gözükmeye devam edecek. Bunu tamamen durdurmak için izleme geçmişini duraklat checkbox'ını duraklat şeklinde işaretliyorum. İsterseniz arama geçmişinde, yani YouTube'da yaptığınız aramaların da tutulmamasını istiyorsanız o checkbox'ı da açabilirsiniz. Ve bu şekilde artık YouTube'da izlediğiniz ve aradığınız hiçbir video telefonunuzda ya da bilgisayarınızda gözükmeyecektir. Bu kullanıcı üzerinde yapılmıştır. Bu profil üzerinde yapılmıştır. Eğer bu profili siz bilgisayardan kullanıyorsanız da bilgisayarda da aynı şekilde YouTube geçmişiniz tutulmayacak. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.